Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Atongm markasına ait Air Microphone Pro modelli mikrofonunu inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere videolardaki en önemli etmenlerden birisi ses. Videonun sesi eğer kötü olursa video tabii ki izlenmez. Bu mikrofonu şimdi enine boyunda çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Benim uzun zamandır kullandığım bir mikrofon. Yaklaşık bu mikrofon iki aydır bende ve iki aydır ben bu mikrofonu kullanıyorum. Şu anda sesimi aldığım mikrofonsa Fifine'in bir mikrofonu. Bunu da incelemiştim. Diğer videolarımda bunu da bulabilirsiniz. Ayrıca bu videoda D J I mikrofon da var. Bunun muadili bir mikrofon. Gerçekten muadili. Aynı özelliklere sahip. Bununla da karşılaştıracağız, kıyaslayacağız. Kutusuna ilk baktığımız zaman gayet şık ve sade bir kutu görüyoruz. Yan tarafta özellikleri mevcut. Yandaki özelliklerine bir bakacak olursak eğer, gürültü engelleme modu iki nokta dört gigahertz'lik bir e, frekans sağlıyor bize. Ayrıca üç yüz altmış derecelik ses kaydı alabiliyor ve küçük ve kompakt bir cihaz olduğunu belirtmişler. Yine arkada da teknik özellikleri mevcut. Teknik özelliklerini ben açıklamaya yazarım. Oradan okuyabilirsiniz. Kutusunu açtığım zaman beni yine bir kutu karşılıyor ve bu kutu şöyle gördüğünüz gibi çok güzel ve korunaklı bir kutu olduğunu söyleyebilirim. Birazdan ayrıca Atong'un ses kaydını da geçeceğiz. Şu kutu açılışını yaptıktan sonra. Bildiğiniz üzere ben daha önceden de iki adet mikrofon inceledim. Saramonic ve Godox'un bunun muadili olanlar mikrofonları inceledim. Hatta o ikisini de kıyaslamıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. E, ama benim incelediğim mikrofonlar arasında gerçekten en beğendiğim mikrofon bu oldu. Ama şu yönden beğendiğim mikrofon oldu. Tabii ki eksi yönleri ve beğenmediğim yönleri var. Fiyatı çok uygun arkadaşlar. Yani yaklaşık üç bin T L gibi bir fiyatı var. Burada dediğim gibi az önce de D J I'nin bir mikrofonu var. on bin T L, üç bin T L aynı özellikleri görüyor ve e, gerçekten öyle çok aman aman bir farkları yok. Kutu içeriği gerçekten çok zengin. Beni çok fazla beğendiğim özelliklerden biri oldu bu. Hemen şöyle e, bir tane R X çıkıyor vericimiz. İki tane de T X yani alıcımız çıkıyor. Kutu içeriğine bir bakalım. Kutu içeriğinden iki tane kulaklık, yani bir tane değil iki tane koymuşlar. Kutu içeriğinde çok fazla cömert davranmışlar. İki tane kulaklık çıkıyor. Type-C girişli ayrıca. Bunların hepsini tek tek e, mikrofonlara takarak dinleyebiliyorsunuz. İçinden bir tane daha mikrofonumuz çıkıyor. Bir tane kamera bağlantıları için kablo çıkıyor. Bu kutu içeriğinin zengin olmasını bilerek vurguluyorum. Çünkü diğer markalarda e, bu tarz e, kutu içeriği bulunmuyor. Yani şu kablo bile, örnek veriyorum, bu kabloyu üç yüz dört yüz liraya ek olarak satıyorlar. Atongm hiç e, cimri davranmamış bu konuda. Bayağı kutu içeriğini doldurmuş. Bir tane Type-C'den Type-C'ye dönüştürücü bir kablomuz çıkıyor. Bir tane şarj kablomuz çıkıyor. İki ucu da Type-C ve tek ucu U S B. Aynı anda iki vericiyi şarj etmenize yarıyor. Hemen bir tanesinde iki, iki ucu da jack girişli bir kablomuz çıkıyor. Sonrasında Type-C'den Lightning'e dönüştüren bir kablomuz çıkıyor ve iki tane de son olarak Lightning kablomuz içinden çıkıyor. Uzun zamandır aslında bir mikrofon araştırıyordum ben. Kendime bir mikrofon almak istiyordum. Zaten ben bunu iki aydır kullandığım için daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Bu mikrofonu artık sık sık kullanıyorum. Elimde daha farklı çeşitli mikrofonlar da var. Şu anda işte telefondan kayıt yapabilen bir Fifine'in mikrofonunu kullanıyorum. Atong'un mikrofonunu da e, birçok yerde kullandım. Çünkü çok kompakt ve e, birçok cihazla uyumlu. Android'le, iPhone'la, Mac'le, Windows'la uyumlu. Birçok cihazla kullanabildiğiniz için sizlere e, farklı alanlarda kullanım imkanı sağlıyor. Dilerseniz şöyle bir e, ben D J I ile karşılaştırmak istiyorum. D J I tabii ki kaliteli bir marka. Yani aslında kıyaslamak ne kadar doğru olur bilmiyorum. on bin T L, bu da iki buçuk üç bin T L civarında değişiyor fiyatları. üç bin T L'lik bir mikrofon. D J I'ye baktığım zaman kutusu var. Bence e, yani şöyle söyleyeyim. Kutu içeriğinden bahsedeyim hatta. Kutu içeriğinden D J I'nin sadece bir tane kablo çıkıyor ve bir tane de şarj kablosu çıkıyor şöyle. Onun haricinde iki tane de dead cat çıkıyor ve şöyle bir tane taşıma çantası, ayrıca şarj kutulu, e, taşıma çantası çıkıyor. Yani D J I'nin tek artısı olarak şunu söyleyebilirim. D J I'da e, şarj kutusu var. Direkt koyduğunuz zaman şarj edebiliyor. Ayrıyeten bir de bunda L C D ekran bulunuyor. L C D ekran bulunması da bence bir diğer artısı. Bunun haricinde bence bir artısı yok. Tabii kalitesi dışında vesaire bunlardan zaten kıyaslamıyorum. Bence eksi yönlerinden en büyük eksisi bir L C D ekranı yok. Fakat bunu da şu yönden eksi görmüyorum ben. Fiyatına göre. Eğer L C D ekranı olsaydı fiyatı bin lira iki bin lira daha koyacaktı. Bundan dolayı çok büyük bir eksi olarak görmüyorum. Üzerindeki L E D göstergeler sayesinde L C D ekranın yerini tutmaya çalışmış. İlk kullanımda zorlanabiliyorsunuz. Ben çünkü daha önce hep L C D ekranlı mikrofonlar kullandığım için bunu kullanırken ilk başta zorlandım. Fakat birkaç kullanımdan sonra çok rahat alışıyorsunuz. Üzerindeki tuşlar sayesinde tuşlar gayet açıklayıcı. Alıcılarımızın üstünde bir tane açma kapama, e, ve ses ses arttırma azaltma tuşlarımız bulunuyor. Yanda bir tane Type-C girişimiz, ayrıca bir tane de A U X girişimiz bulunmakta. Eğer mikrofonu direkt bu şekilde takmak istemiyorsanız ayrıyeten bir yaka mikrofonu buraya takabilirsiniz. Bir eksi yön olarak da şunu söyleyeceğim. Cihazın tasarımı gerçekten mükemmel. Çok küçük ve kompakt bir cihaz fakat böyle yakanıza taktığınız zaman şuradaki atongm yazısı bence biraz büyük olmuş. E, bu atongm yazısının büyük olmasına eksi yön ve eksi yön olarak görüyorum ben. E, tabii ki bunu kapatabilir misiniz? Çok rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Bantla kendi logonuzu vesaire yapıştırabilirsiniz. Yine arkasındaki klipste de var. İçinize taktığınız zaman klipste gözüküyor. Fakat buradaki yazı beni çok rahatsız etmedi. Bunu sizlere söyleyebilirim. İsterseniz bir atongm mikrofonlarımı ben kameraya takayım ve ses kaydının kalitesini bir görelim.
Evet, şu anda Fifine yaka mikrofonumu çıkardım ve Atongm mikrofonumu taktım. Şu andaki duyduğunuz sesi Atong'dan duyuyorsunuz. Herhangi bir düzenleme şu anda yok. Videonun diğer kısımlarında ses düzenlemesi mevcuttur. Premiere'den ben sesi daha iyi hale getirmek için ses düzenlemeleri yapıyorum. Fakat sizin de şu anda duyduğunuz üzere ses kalitesini gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Uzun kullanımlarım sonucunda ben seste herhangi bir kötülük duymadım. Bazen bir dip ses çıkabiliyor fakat onu da Premiere'de ya da kullandığınız montaj programlarında çok rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Üzerimde bir tane T X takılı. Ayrıyeten bir tane T X de burada. Aynı zamanda tek mikrofona da bağlanabiliyor. İsterseniz ikisine de aynı anda bağlanabiliyor ve iki kişiyseniz iki kişiyle aynı anda ses kaydı alabiliyorsunuz. Üzerinde kendi dahili hafızası yok. Yani ses kaydı alamıyorsunuz. Telefona ya da kameraya bağlı olmak zorunda. E, D J I'da mesela öyle bir özellik de var. Kendi üzerindeki dahili hafızası sayesinde direkt mikrofona ses kaydı yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bunun haricinde çok fazla eksi bir yön görmedim. Çünkü fiyatı ciddi anlamda çok uygun. Yani YouTuber olmak isteyenler için veya yayıncılar için bence mükemmel. Hatta yayıncılar için şöyle bir özelliği var. Benim çok şaşırdığım bir özellik. Ben ilk defa bu mikrofonda gördüm. T X'lerin üzerinde Bluetooth bağlantısı var. Bu Bluetooth bağlantısı sayesinde şöyle ses kısma tuşuna basılı tuttuğunuz zaman Bluetooth bağlantısı açılıyor ve e, bağladığınız cihazdan değil farklı bir cihazdan bu mikrofonu Bluetooth'a bağlıyorsunuz ve oradan müzik açtığınız zaman sizin konuşmanıza göre sesinizi ayarlayıp alttan müzik veriyor. Bu neye yarayacaktır? Bir yayın yapıyorsunuzdur. Alttan müzik ekleyeceksinizdir. Yani bunun için harici programlara gerek duymadan direkt bu mikrofonu kullanarak alt tarafa müzik ekleyebilirsiniz. Ve ben az önce denedim bunu. Gayet iyi çalıştığını da söyleyebilirim. İsterseniz bir izleyelim bakalım siz nasıl bulacaksınız. Şu anda müziği açtım ve konuşmamın arkasına otomatik olarak Bluetooth'la bağlı bir şekilde müziği ekliyor. Eğer bu özellik gerçekten güzel bir şekilde çalışıyorsa büyük bir yükten kurtaracaktır çoğu kişiye. E, video editlemek istemeyenler için otomatik olarak direkt müziği ekleyip e, ham videoyu YouTube'a yükleyebilirsiniz. Bakalım nasıl çalışıyor bu özellik. Evet, bu özellik bu şekildeydi. Bence kullanışlı bir özellik. Ee, ben tabii ki bunu kullanmam çünkü ben zaten videolarımı montajlıyorum. Harici müzikler kendim ekliyorum ama e, video montajla uğraşmak istemeyenler için, direkt çekip yükleyenler için bence birebir muazzam bir özellik olmuş. Çünkü direkt bundan müzik ekleyip videonuzu o şekilde yükleyebilirsiniz. Onun haricinde bence mikrofonlardaki en büyük sıkıntılardan birisi de pil sıkıntısı. Zaten pilli mikrofonları artık ben ee, bahsetmiyorum bile. Onların ne kadar büyük dertler olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bu mikrofonlar şarjlı mikrofonlar. Ee, bunda dediğim gibi herhangi bir şarj kutusu yok. Bunun kutunun içinde direkt e, korunaklı, içinde evalar bulunan Korunaklı kısımlar var. Mikrofonları buraya yerleştiriyorsunuz. Diğer rakiplerinde şarj kutuları oluyor. Bu şarj kutularına koyduğunuz zaman direkt power bank görevi görüyor ve otomatikman şarj ediyor. Herhangi bir kabloyla uğraşmıyorsunuz. Fakat bunlar da kabloyla uğraşmak zorundasınız. Yani kabloya takıyorsunuz. Ayrıca şarj göstergesi de bittiği zaman kırmızı yanıyor şarj azaldığı zaman. Fakat şarjının gerçekten iyi gittiğini söyleyebilirim. Yani yaklaşık olarak altı yedi saat gidiyor. Ben bu mikrofonu dört beş saat kullandım ve şarjı bitmedi. Şarjını yeniden taktığımı söyleyebilirim. Bize belirtilen rakamlarda zaten maksimum sekiz saat diye gittiği söyleniyor. Bu yüzden şarj kapasitesi de bence mükemmel. Yani sekiz saat bir ses kaydı e, nerede yapacaksınız ya da nasıl yapacaksınız diye size söyleyeyim. Bir yayın en fazla zaten kaç saat sürecek. O yüzden bu sizin çok rahatlıkla e, bir yayın yapıyorsanız eğer iki saatlik, üç saatlik iki üç yayınınızı çıkartacaktır. Eğer YouTube videoları çekiyorsanız ben gibi yirmi dakikalık, otuz dakikalık, yani size nereden, bak, nereden baksanız bir iki hafta boyunca yeteceğini söyleyebilirim. Ondan sonra da bir ondan sonra da içinden çıkan ikili başlık sayesinde mikrofonu takacaksınız ve bu sayede mikrofonunuzu şarj edip kullanmaya devam edebileceksiniz. Ben dediğim gibi bu ürünü kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu ürünü bana Atongm gönderdi. Teşekkür ediyorum. Fakat şöyle e, bana sadece incelemem için gönderdi. Herhangi bir şekilde şunu söylemek zorundasın, bunu söylemek zorundasın kesinlikle demedi. Ben hatta bu, bu videoda iki farklı mikrofon markası söyledim. Yani bu e, yorumların tamamen objektif ve bana ait yorumlar. Siz farklı olarak düşünebilirsiniz. Ben tamamıyla bütçesel konuşuyorum. Bence piyasadaki en iyi fiyat performans ürünü, bunu da buradan söylüyorum. E, iddialı konuşuyorum çünkü gerçekten Saramonic kullandım, Godox kullandım, Rode kullandım, D J I kullanıyorum. E, dediğim gibi iddialı konuşuyorum. Eğer bir mikrofon almayı düşünüyorsanız ve bütçeniz de kısıtlıysa kesinlikle ama kesinlikle e, şiddetle tavsiye ettiğim bir üründür. Eğer almak isterseniz açıklamaya linklerini de ekleyeceğim. Oradan Atong'un mikrofonuna ve diğer Atongm ürünlerine de ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.